Göğsün içine giren cisim, akciğer zarı ve akciğeri yaralar. Bunun sonucunda şu belirtiler görülebilir: Yoğun ağrı, solunum zorluğu, morarma, kan tükürme ve açık pnömotoraks, yani göğüsteki yarada nefes alıyor görüntüsü. Göğüs yaralanmalarında ilk yardım, hasta veya yaralının bilinç kontrolü yapılır. Yaşam bulguları değerlendirilir, yani A B C. Yara üzerine plastik poşet, naylon gibi malzemelerle sarılmış bir bezle kapatılır. Nefes alma sırasında yaraya hava girmesini engellemek ve nefes verme sırasında havanın dışarı çıkmasını sağlamak için yara üzerine konan bezin bir ucu açık bırakılır. Hasta veya yaralı bilinci açık ise yarı oturur pozisyonda oturtulur. Ağızdan hiçbir şey verilmez. Yaşam bulguları sık sık kontrol edilir. Açık pnömotoraksta şok ihtimali çok yüksektir. Bu nedenle şok önlemleri alınmalıdır. Tıbbi yardım istenir, yani bir yüz on iki aranır.